Merhaba, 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 merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aleyna. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok sıcak. Bugün tek renk challenge, zaten başlıktan anlayacağınıza göre tek renk challenge, yani şöyle bir gün boyunca, bir gün dediğim bu arada ben biraz geç kalktım, gittim, çok işlerim vardı. Ha, akşama kadar, işte video bitene kadar anlayın. O kadar boyunca tek renk challenge yapacağız. Ona göre giyineceğim, ona göre bir şeyler alacağım, ona göre yiyeceğim, ona göre takıştıracağım, takacağım, takıştıracağım, ona göre makyaj yapacağım. Ama makyaj yapmadım. Sadece güneş kremi var ve kirpiklerimi kıvırdım. Neyse. Kombinlerim müthiş. Hepsine bayıldım. Ama seçmem için ne yapmam lazım? Seçmem lazım aralarından kağıt sayesinde. Arkamdalar. Göstersem mi bilemedim. Pembe, kahverengi, kahverengi dedim ten renkleri. Çünkü ikisi de ten rengi. Kahverengi ten rengi yani. Mavi ve siyah. Bunlar var. İnşallah siyah çıkmaz. Üstümdeki şu an siyah. Siyah bayağı bir bu güneşli. Neyse. Öncelikle şimdi kalemime bütün renkleri yazacağım. Kalemime mi? De, şeyime, önümdeki kağıda. İşte kahverengi. Kahverengi arkadaşlar, şundan bahsediyorum. Kahverengi, ten rengi diyelim. Ten rengi, ten rengi. Ten rengi çıkarsa zaten ne alacağımı biliyorum. Neyse. Kahverengi. Mavi. Maviyle ben ne yiyeceğim? Üf, açım bu arada. Mavi. Pembe ve siyah. Tamam. Şimdi bunu makas sayesinde hepsini düzenli bir şekilde kesmem lazım ki hile olmasın. Sonracığıma öyle işte. Öyle öyle. Bir o bir ben, bir o bir ben atabiliriz. Ama benim şu anda atacağım 3 tane videom var. Bunu da sayarsın 3 tane. Muhtemelen ama ilk bunu editleyip atarım. Diğer ikisi sürpriz kalsın. İkisi çok güzel. Bu da çok güzel de gerçi. Bu benim çok yapmak istediğim bir challenge'tı. Ama dedim kendi kendime yapsam ne anlamı kalır. Şimdi dedim hazır bir kanal açmışız öyle. Yapayım, atayım. Ne olacak ki? Ne kaybederim ki? Evet, renkleri şöyle yazdım. Yazımı okuyamayabilirsiniz ama gayet güzel yazdım bence. Şimdi şöyle güzel bir şekilde hepsini eşit bir şekilde ikiye katlıyorum. Zaten elimin avucunda görmeyeceğim. Şöyle.
Ben ne çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Hepsi çıkmasını istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Yok bir şey var mı? Sorry. Sorry, Mari, sorry, Mari. Olabildiğince short ve kısa şeyler seçmeye çalıştım kombinlerimdeki. Bu sıcakta yanmayayım, etmeyeyim, şey yapmayayım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hepsini karıştırıyorum. Ve seçiyorum. Bekleyin. İyice karışmasını istiyorum. Yani gözükmüyor. Ben birazcık şeyim. Evet, seçiyorum. Hazır mısınız? Aldım. Ben ortadan almayı sevmiyorum yani. Neyse, aldım işte bir tane, açıyorum. İlk siz görün. Düz mü tutuyorum, ters mi onu da bilmiyorum. Ay bana dönükmüş. Ben gördüm ama. Kahverengi geldi. Tamam, iyi. Buraya ten rengi de yazabilirim. Parantez içi ten rengi. Neyse. Kahverengi aldım. Ben bütün kombinlerimi seviyordum. Bir tanesinde elbise vardı. Neyse, pembe de elbise var. Kombinlerimi göstereyim mi? İsterseniz göstereyim. Kim isteyecek ama. Ben yine de göstereceğim. Bekleyin. Kendi kombinimi mi giyinsem? Kendi kombinimi giyeyim geleyim işte, bekleyin. O zaman geçiş videosu. Evet, kombinim hazır ve hazır mısınız? One. Altım yazıyor. Heh, şükür. Şöyle. Çoraplarım da bordo gibi mi gözüküyor? Göremedim tam da. Böyle. Şu tam evlilik bir kombin oldu. Yani evde giyinebileceğim bir rahat, bol. Bence bu kombin çıkması iyi oldu. Kısacası. Burada üstümdeki benim değil. Üstümde böyle bir şey. Bunu annemin dolabından buldum. Dedim ki böyle bir alt alayım da bunun üstüne ben ne bulayım? Çünkü benim kahverengi ya da ten rengi hiç üst kıyafetim yok. Bu yüzden annemin dolabına gittim, baktım ve bunu gördüm. Çok iyi değil mi? Bunun önü bu arada böyle değil. Önü göstereyim mi? Beli bunun böyle ama birazcık bana büyük oluyor dediğim gibi. Böyle bir şey oldu. Klasik yaptığım bir şey yaptım. Şöyle direkt şey yapıp içine soktum böyle. Çıkarttım.
Şimdi gelin. Evet, şimdi ona göre bir makyaj yapmam lazım. Bu sıcakta ne makyajı demeyin. Gidip makyaj malzemeleri almaya hiç halim yok. Far süreceğim. Ona göre bir farım var çünkü. Hepsine göre vardı. Mavi yoktu bir tek. Şöyle gördünüz mü? Bu biraz simli hafif. Bugün duş alacağım için böyle her şeyi yapıyorum yani. Çamura bile yatarım. Tabii şu an değil de. Çamura yatmam, abartmayayım da. Şöyle sürdüm, çok gözükmüyor ama bu neden sonra bilmiyorum. Evden dışarı çıkmayacağım. Çıkacağım. Gidip yiyecek şeyler almam lazım. Ten rengi ne alacağım? Arkadaşlar noodle. Noodle, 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 noodle. Bak belki başka bir şey beğenirsem başka bir şey alırım, bilmiyorum. Ama ten rengi tek aklıma o geliyor ve benim favori yiyeceğim olduğu için böyle güzel sürmüş. Benim şöyle aynam var da biraz pislenmişim. Tripodumu <laughs> göster. Benim tripodum arkadaşlar. Arkada bir tane şey var. Telefonum burada. Altında böyle şeyler dizdim. Evet, bunu görmeseniz olur. Dişlerimi fırçalamam lazım burada. Neyse diyeceğim. Böyle tek sıkıntı benim ten rengi topuz tokam yok. Mavi vardı. Ne yapacağız bilmiyorum. Makyajım bu kadar bu arada. Bu şekilde makyajı. Kirpiklerimi kıvırayım. Burada bu üstümden asla gitmem değil mi? İlk gidip alsaydım, sonra gelip bunu yapsaydım, giyseydim kombinimi. Bilmiyorum. Neyse üstümdekini değiştirelim de öyle gidelim. Gideriz. Aa, küpelerim olmaz, küpelerim no. Altın rengi takacağım. Neden de arkadaşlar altın rengi çünkü ve benziyor bence. Niye benzemez? Bir daha soluk olanlardan takarız. Bakalım. Evet, getirdim. Şu an karnım çok aç. Soluk, en soluk bu var. Ben de bunu da takmam ben de. Ben bunu takmam. Bunu da ben takmam. Bakın böyle biraz şey almışlar. Yani bunlar uyuyor anca da. Şunları taksam onlar çok abartı mı olur? Bunlar çok mecbur bunları takacağım. Takayım, ne olacak?
Bir yere gideceğiz sanki. Yani şunlar daha çok altına, çok altına kaçıyor değil mi bunlar? Değil mi? Evet. Tamam bunlar takayım, ne alacak, yapacak bir şey yok. Takayım mı? Aa arkadaşlar ben unuttum. Buradaki küpem çıkmış uyurken. İşte böyle küpeler alacaksınız arkadaşlar. Arkalı küpe alırsanız çıkabilir. Böyle takınca çıkma şansı yok. Acele acele dışarı çıktık. Daha doğrusu çıktım. Çünkü yeni uyanmıştım. Annem beni uyandırdı derken kalk dedi gideceğiz işte falan filan yaptı. Neyse öyle. Takı olarak turuncu takım var arkadaşlar. Şey yok ya. Üzdü. Üzdü. Şöyle bir tane var. Biraz rengi kaçık. Bunu takayım. Bu sıcakta da hiçbir şey takasım yok yani. Takasım. Karnım ağrıyor. Takamıyorum. Takmayayım. Boş verin. Küpelerim kalsın yeter. O da kulaklığım kapanmasın. Kolye takabilirim. Bunu takacağım. Böyle oldu. Çorabımla çok uymuyor mu? Çorabım bananalı bu arada, göstereyim mi? Banana. Pembe giyseydim bananın pembe bananasını yiyecektim. Neyse cime. Aa, bakayım bunda ne var? Takılarım buna sığmadığı için buna koymuştum. Bunda yok. Boş verin. Güzel bir kolyesini buradan Zeynep. Neyse. Arkadaşlar artık gidelim yoksa şuracıkta bayılacağım. Arkadaşlar şimdi paramda şey olabilmesi için, o renk olabilmesi için 5 lira 50 lira alabildim. O renk. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir tane daha mı 50 lira kalsın? Yok yok yeter. Çok alınca çok para, çok para harcıyorum çünkü. Sadece yiyecek şey alacağım. Bir de bozukluklar bu renk. Bir de bunlar uyduğu için. Aslında şu çok uymuyor ama 5 lira alamazdım bir tek. 5 lira artık ekmek alamıyorum. Sakız alamıyorum. Neyse diyeyim. Üstüme bunu giyindim. Bozukluklar lazım olur diye aldım.
Geldim şükürler olsun ki. Bir daha gidene kadar, bakın hep böyle diyorum ama gidene kadar daha dışarı çıkmayacağım. Ama bilmiyorum, neyse. Doyacak şeyleri aldım. 5 lira mı ne falan kaldı. Çünkü 5 liraya alacağım zaten. Neyse. Ne aldığımı göstereceğim şimdi. Çok yiyecek şey almadım. Çünkü bunlarla ben doyacağım biliyorum. İçecekte bana kızmayın. Turuncu bir içecek aldım. Nedeni de en yakın o vardı. Bunu almazdım normalde. Benim içtiğim şu şeyler var. Şeftali aromalı falan filan. Oradan alacaktım ama onların fantalısı yoktu. İçlerindekiler farklı aromalı olduğu için alamadım maalesef ki. Neyse. İçecek olarak o yüzden mecburen portakallı bir içecek aldım. Böyle Fanta yani neredeyse. Evet, Fanta aldım böyle. Mecburen aldım. Yani severim. İnsan almamızda mı içecek? İçeceksiz de bir şey yemiyorum yani. Neyse. Dediğim gibi noodle aldım. Allah'a şükür noodle'lar yenilenmiş. Yani yeniden gelmiş. Bitmişti en son. Sadece tavuklusu ve spesiyeli kalmıştı. Körlisi yoktu, kalmamıştı. Gelmiş. Curry noodle. Bunu biraz daha sonradan yapacağım. Şu an yiyeceğim şey. Arkadaşlar. Şunu şunu bandırınca bu renk oluyor şimdi. İçindeki şey de var. O yüzden çiğ köfte aldım. Çiğ köfte ayran ben sana hayran
Bombastic side eye.
Bir de çoraplarım uyuyor. Bir de arkadaşlar bunu şimdi için almadım. Bunu herhangi bir istediğim bir gün kullanmak için aldım. Bunun şeyle alakası yok yani. Böyle bir saç maskesi aldım. Uygundu bayağı bir fiyatı bu arada. Ben bunu tekte mi kullanacağım saçımı? Bunu bir de kuzenim de almıştı. Demiştim ki niye boş şeylere para veriyorsun? Ama merak ettim, bir de bu markayı ben çok seviyorum. Bir aralar bende First vardı benim. Bir tane de saç maskesi. İki tane alsaydım keşke. <laughs> Niye pişman oluyorum? Geri asla gidemem. Neyse. Geri pişman olduk. Neyse. Bunları aldım. Bunu kaldıracağım. Yaparım bir ara. Şimdi arkadaşlar çok açım dediğim gibi. Noodle'ı bırakıyorum. İçeceğimle çiğ köftemi yiyeceğim, içeceğim, yiyeceğim, içeceğim. Bardağımı da koyacağım. Şişede bir şey içmeyi çok sevmem ben. Çünkü ya da şey atıyorum bir şey metal şişelerde. Çünkü o şurasında kenarında bir çukur oluyor ya, onun yüzünden içemiyorum. Anladınız mı? Zevk kalmıyor. Dikleyemiyorum.
Bunlarda da içemiyorum. Çünkü küçük. Neyse bardak. Benim tam pembeli bardağım var. Ona koyacaktım ama pembe. O yüzden koyamam. Cam, şeffaf şöyle bir şey koydum. Şimdi çiğ köftemi yiyeceğim ve filmimi izleyeceğim. Öpüyorum. Bay bay. Sonra görüşürüz. Mangal oynayacağız ama mangalı nasıl oynayacağız? Mangalımızın rengi ne? Mangalımız bu renk olduğu için oynayabileceğim. Neredeyse bunu aynı renk. Ve renklerin taşları. Renkleri de şöyle. Bunlarla aynı olması çok saçma olurdu zaten. Böyle. Bir dakika. Hadi. Arkadaşlar şimdi oynadık falan. Tabii ki kavga ettik. Kavga etmekten sonra duramayız. Neyse. Üç el oynadık. Ben mangalda iyiyim. Mangalı da çok severim. Ben seni severim, sana hem sesim çok kötü. Neyse. Üç el oynadık. İki elini ben kazandım. Benim o kazandı. Birinin o kazanmasının sebebi de konsantre olamadım. Bilmem ne düşündüm. Zaten konsantre ama yani konsantre olunca yeniyorum. Ne bileyim o konsantre olmadım. Yenemedim. Çok memnunum. Neyse. Yapacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Kahverengi rengiyle full yapabileceğim bir şey bilmiyorum. Karnım çok kötü ağrıyor. Yatmak istiyorum. Yatamıyorum. Nedeni de nevresimlerimin şey olması, mavi, gri olması. Bir de bir şey renk alıp ona sarmam lazım. Kime uğraşacak?
Bombastic side eye.
Ama sarmak zorundayım. Nevresimlerimi alıp geliyorum. Bekleyin. Aldım. Böyle böyle böyle. Bunlar şöyle göstereyim. En uygun bunlar vardı ve ben gayet iyi ve gayet iyiler bence. Bu video kaç dakika olacak hiçbir fikrim yok. Belki de bir saat olur ama zaten keseceğim için sıkıntı yok. Bence buralarda keseceğim. <laughs> Çok boş yaptım. <laughs> Neyse. Hızlandıracağım buraları. Şimdi ne yapıyoruz? Geçiş yapalım mı? Bunu atacağım şat diye olacak yatak, tamam mı? Şimdi bunu direkt yatağa atayım. Hazır mıyız?
Bombastic.
Evet. Sırf video için bu karın ağrısıyla gittim nevresim değiştirdim. Çıldıracağım. Çok kötü. Sorsan şuradan şuraya kalkamıyorum arkadaşlar. Benden iyisi yok. Azıcıkları koyacağım.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you?
Canım sıkıldı. Şimdi yatacağım. Biraz dalin sıkayım mı? Yeter. Sık. Şimdi arkadaşlar bana resimleri atacağım. Sonra ben yatacağım. Sonra video bitirsem mi diye düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum. Bence video bitsin çünkü bayağı bir uzun oldu zaten. Yapabildiğim her şeyi yaptım. Ya çok şey yaptım yalnız. Ama bunun zaten daha çok gelecek yani. Bu ilk olmayacak. Ay son olmayacak. Bu ilk ama son değil yani. Neyse burada videoyu bitiriyorum. Bu şeyin devamı gelmesi için lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.